Şûa Akademi Uyku Adabı.
Yatağa girmeden önce temiz pijamalarımızı giymeliyiz. Böylece hem rahat ederiz hem de temiz oluruz. Yatacağımız zaman yemek yememeliyiz. Karnımız çok doluyken uyumak sağlıklı değildir. Yatağa girdiğimizde uyku duasını okumalıyız. Rabbimizi anmak kalbimize huzur verir. Uyku duası. Allahümme bismike emutu ve ahya. Allah'ım, senin isminle uyur, senin isminle uyanırım. Sağ tarafımıza dönerek yatmalı, sağ elimizi yanağımızın altına koymalıyız. Sevgili Peygamber Efendimiz böyle uyurdu. Yatarken Ayetel Kürsi veya kısa sureler okumalıyız. Böylece sabaha kadar Allah'ın izniyle korunmuş oluruz. Sabah uyandığımızda ise Elhamdülillah demeliyiz. Uyku da bir nimettir. Edeple uyuyan ibadet sevabı kazanır.
Daha fazla eğitici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın.